Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf güzel insan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, yani siyer dersi birinci dönem birinci yazılı sorularımızla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gelmişken de şu beğen butonuna basmayı unutmayın. Geldik birinci sorumuza. Açık uçlu sorulardan oluşturduk. Hocam bu boşluk doldurma gibi değil arkadaşlar. Biraz daha senaryo tarzı olduğu için açık uçlu bir sorudur. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki yaş aralıklarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimin yanında kaldığını yazınız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Peygamber Efendimiz daha doğmadan babası vefat etmiştir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz doğduktan sonra Mekke çok sıcak bir şehir olduğu için yaylalarda bulunan süt annesine verilmiştir. Ve bundan dolayı sıfır dört yaş arasında süt annesinin yanında kalmıştır. Daha sonra belirli bir yaşa geldikten sonra, yani dört yaşından sonra annesinin yanına gelmiştir. Annesinin yanına geldikten sonra altı yaşında annesi vefat etmiştir. Annesi vefat ettikten sonra annesinden sonra yani geriye dedesi kalmıştır ve altı ile sekiz yaş arasında dedesi bakmıştır. Dedesi de sekiz yaşında vefat ettikten sonra amcası, amcası Ebu Talip, Ebu Talip yani Hazreti Ali'nin babası, Hazreti Ali'nin babası arkadaşlar sıfır yirmi beş yaş arasında Peygamber Efendimiz'e kol germiştir. Ve bundan sonra yirmi beş yaşındayken ilk eşi Hazreti Hatice annemizle evlenmiştir. Ve şunu söyleyeyim, amcasının yanındayken ticaretle uğraşmış ve kervanlarla gitmiştir. Hatta evlendiği Hazreti Hatice annemizin kervanla da, e, kervanda da çalışmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki anlatılan olay nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında Mekke'nin bazı ileri gelenleriyle toplanarak Mekke halkından ve Mekke'ye dışarıdan gelen kimselerden haksızlığa uğrayanlara yardımcı olacaklarına dair söz vermiştir. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz zaten dünyaya peygamber olarak geldiği için hani şunu demeyin, yani peygamberlik geldi kırk yaşından sonra ondan sonra işte iyi biri olmadı. Zaten doğduğundan bu zamana kadar iyi biriydi. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman kötü biri olmadı. Bundan dolayı peygamberlik gelmeden önce yirmili yaşlardayken Peygamber Efendimiz e, Hilful Fidul Fidul yani Erdemliler Topluluğu, Erdemliler Topluluğu'nu kurmuştur. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza baktığımızda yukarıda verilen peygamberimizin isimlerinin anlamları verilmiştir. Bu isimler nelerdir? Yazınız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Peygamber Efendimizin dört tane ismi vardır. Bunlar Mahmud, Muhammed, Mustafa ve Ahmet olmak üzere dört tane ismi vardır. Yalnız bu isimlerinin her birinin bir anlamı vardır. Yukarıdaki anlamlara baka baka yan taraflarına yazalım. Allah'a çokça şükreden anlamı Ahmet'tir. Hocam T ile yok. Bu T ile değil arkadaşlar. D ile. Çokça övülmüş kimse Muhammed'tir. Muhammed. Seçilmiş kimse Mustafa'dır. Mustafa. Çok övülmüş olan ise Mahmud'dur. Bunların da isterseniz ekran resmini almayı unutmayın. Çünkü karşınızda sınavda sağda solda bir yerde çıkabilir. Öğrenmeniz gereken bir bilgidir. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum yeri ve tarihini söyleyiniz. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz Rebiül Evvel. Rebiül Evvel. Arkadaşlar ben bu ayı yazamıyorum ya. Vallahi açık açık söyleyeyim. Bakıyorum Rebiül Evvel, Rebiül Evvel ayının on ikinci günü dünyaya gelmiştir. Yani bu da e, bu hicri takvime göre söylediğimiz için miladi takvimde de yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılına tekabül etmektedir. Tabii ki de Peygamber Efendimiz Mekke şehrinde dünyaya gelmiştir. Ha, şimdi geldik. Hocam peki dünyaya bu tarihte geldi. Peygamber Efendimiz ne zaman vefat etti? Peygamber Efendimiz arkadaşlar sekiz Haziran sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında Medine'de Medine'de vefat etmiştir. Hocam nasıl aklımızda kalacak Mekke ve Medine? Şöyle düşünün arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Mekke'de doğdu. Bunu zaten biliyorduk. Hatta ilk soruda da söylemiştim. Niye? Yaylalara gitmişti, sıcaktı. Peki Medine'de olduğunu nasıl anlarız? Medine'de olduğunu, yani vefat ettiğini şöyle anlarsın. O dönem Mekke ve Medine arasında çok uzak bir mesafe var değil mi? Ha, bundan benim elime ne olmuş böyle? <laughs> Bundan dolayıdır ki Peygamber Efendimiz Mekke'de ölseydi, Medine yani vefat etseydi Medine'ye götürmek çok zor olacaktı. Bundan dolayı Medine'de vefat etmiştir ve şu anki kabri de Medine'de bulunmaktadır. Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye saldıran Yemen valisi kimdir? Bu da arkadaşlar Ebrehe'dir. Büyük büyük ordular kurup üstünü çizeyim, altını da çizeyim. Hiç sevmedim bir zaten. Kabe'yi yıkmak için gelmiş bir Yazılacak da bir adam değil de neyse aklınızda bulunsun işte. Yukarıdaki metni tamamlamak için boşluklara neler yazılmalıdır? Hazreti Muhammed'e ilk vahiy nokta nokta dağında, Nur Dağı'nın nokta nokta mağarası Hira mağarasında gelmiştir. Gelen vahiyler Alak suresinin ilk beş ayetidir. Hocam bu kadarcık bilgiyle bitti mi? Bitmedi. Tabii ki de arttırıyorum. Bir bilgi daha veriyorum size. altı yüz on yılı Nur Dağı Hira mağarası, Ramazan ayı, Kadir Gecesi, Kadir Gecesi, Alak suresinin ilk beş ayeti ve ilk gelen emir okudur. Yaradan Rabbinin adıyla oku ve bu vahiy yoluyla gelmiştir ve vahiyi getiren ise arkadaşlar Cebrail aleyhisselamdır. Bu bilgiler de yine aklınızda bulunsun. Karşınıza sağda solda okulda bayırda çıkar. Hazreti Muhammed hangi kabilenin hangi soyundadır? Bildiğiniz üzere arkadaşlar Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz Kureyş kabilesinden o Kureyş kabilesindendir ve Kureyş kabilesinin Haşimoğulları soyundandır. Kureyş kabilesinin Haşimoğulları soyundan gelmektedir. sekizinci sorumuza bakalım. Peygamberimizin çocukluk ve gençlik dönemi ahlaki özelliklerini yazınız. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz dedim ve gençlik döneminde de yine peygamber olduğu için yine doğru ve dürüst biriydi. Bundan dolayı ki Muhammedül Emin lakabını almıştır. Peygamber Efendimiz o dönemde doğru ve dürüsttü. Dürüsttü. İyi bir insandı. İyi bir insandı. Ve Peygamber Efendimiz emanete ihanet etmez. Zaten dürüstlük de onu şey yapıyordu, gösteriyor. Hak yemez. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Abdülmuttalip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için niçin Muhammed adını verdi? Şimdi bildiğiniz üzere Peygamber Efendimizin ismini kim verdi? Dedesi verdi. Dedesi Peygamber Efendimiz'e Muhammed koymasının altında ne var? Şimdi bir önceki sayfada bahsettiğim Muhammed için ne demiştik? Evet, şurada çokça övülen kimse demiştik. Ve burada Peygamber Efendimizin dedesinin bunu söylemesi, yani Muhammed ismini vermesi, evladının yani torununun, evlad deyince yanılmayın arkadaşlar, yani torunu, çünkü bizde hani dedeler hep evladım diye sever ya, ondan dolayı öyle söyledim. Torununun arkadaşlar çokça övülmesi için bu ismi vermiştir. Sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir çizgi iki yuvarlak kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.